Humanity, so eager, so willing to face the impossible, yet blind to the bigger picture.
There was an idea to bring together a group of
Remarkable people. I know, I've heard the speech.
What If dizisi 3. bölümüyle yine çok iyi bildiğimiz bir hikayenin nasıl tek bir değişkenle farklı ilerleyebileceğini göstermiş oldu. Ama bu sefer olan olaylar tüm dünyayı etkileyen ve Marvel evrenini derinden sarsan olaylar oldular. Bu bölümün temel değişkeni aslında Ant-Man ve Wasp'tı ve bunun neden önemli olduğuna birazdan değineceğim. Çünkü sizin de fark ettiğiniz gibi bu bölüm pazartesiden başlayıp cumaya uzanan Fury'nin büyük haftası üzerine inşa edilmiş durumda. Hatırlarsanız MCU'da Thor'un dünyaya gelişi, Iron Man'in yeni bir element bulması, Hulk'ın peşine düşülmesi ve tüm bunların üzerine Kaptan Amerika'nın buzlardan çıkışı aynı hafta içinde eş zamanlı olarak yaşanan hikayelerdi.
You've been asleep, Cap, for almost 70 years. I had a date.
Bu yüzden Iron Man 2 filmindeki bir sahnenin devamını Thor filminde görebiliyorduk.
Director Fury wants me in New Mexico.
Land of enchantment.
So I'm told.
Secret stuff.
Something like that. Sir, we found it.
Bunları bir arada takip etmek için Marvel'ın 2012'de yayınladığı şu çizgi romanı bulup inceleyebilirsiniz. Ama bu hikayede birinin Avengers girişimi adaylarını teker teker avladığını gördük ve Fury'nin büyük haftası hikayesi berbat bir haftaya dönüşmüş oldu.
Sir, we found it.
Kind of in the middle of something here, Coulson.
Bu bölümde yine sevdiğimiz MCU oyuncularının kendi seslerini duymuş olduk. Dikkat ettiyseniz Nick Fury, Ajan Coulson, Hawkeye, Hank Pym, Bruce Banner, Lady Sif ve Loki kendi sesleriydi. Ama maalesef Black Widow'u seslendiren Scarlett Johansson değildi. Ve anladık ki sonraki bölümlerde Iron Man'i seslendiren kişi de Robert Downey Jr. olmayacakmış.
There was an idea.
En başa dönersek Fury'nin bu meşhur konuşması belli ki onun evde üzerine çalıştığı, adayları manipüle etmek için yazılmış bir konuşmaymış. Çünkü bu konuşma ilk Avengers filminden başlayıp Infinity War fragmanında da bolca kullanılan bir konuşmaydı.
There was an idea to bring together a group of remarkable people, see if they could become something more. There was an idea
to bring together a group of remarkable people. We could fight the battles
that they never could.
I wrote the speech.
Fury ve Natasha'nın Iron Man 2 filminde Tony ile konuştukları sahneye gidiyoruz ve burada akşamdan kalma olan ve yavaş yavaş ölmek üzere olan Tony'ye yardım edeceklerdi biliyorsunuz ama onu yanlışlıkla öldürmüş oldular. Coulson'ın Mjolnir'i New Mexico'da bulduğu sahneyi hatırlıyorsunuzdur. S.H.I.E.L.D. bu çekici kaldıramayınca çekicin etrafına yepyeni bir tesis kurmuştu. Ama bu evrende bu sırada Natasha Tony Stark'ı öldürmekten suçlanırken bir yandan da bu olayı çözmek zorunda olan karakterimiz o olmaya başladı. Bölümün en güzel yanı da bunun bir katili bulma oyunu olmasıydı ve ben bir süreliğine katilin çok başarılı bir plan yapmış olan Loki olduğunu düşünmüştüm. Hawkeye'in hücresine giren, Thor'un peşine düşen ve kimseye görünmeden birilerini öldürebilen planlı bir Loki varyantı bir an bana mantıklı gelmişti.
Ama neyse, Natasha'nın S.H.I.E.L.D'dan ve Crossbones'dan kaçma sahnesinde yine güzel bir dövüş sahnesi izledik. Ama tabii ki yine Natasha'ya sırf bir kadın olduğu için laf atan birileri vardı.
Sure, she can land a punch, but only because people don't expect it. What?
Biliyorsunuz ki bu kahramanların arasında bu kadının ne işi var diyen bir sürü sığ görüş hep vardı. Ama bu kadının olayı bu zaten. Onu öne çıkaran şey onun süper güçleri değil, kendine adamışlığı. O yüzden onun karakteri için güzel bir bölüm olmuş bence. Bu arada bu hikayede S.H.I.E.L.D'ın aslında Hydra olduğu hala bilinmiyor. Bunu unutmayalım. Thor pek kıymetli çekicini almak için S.H.I.E.L.D. tesisine girdiğinde Hawkeye'in tepede bir yere kurulduğunu ve emir beklediğini biliyoruz zaten. Ama Coulson'ın çok mesafeden bile Thor'a ve sırma saçlarına bu kadar hayranlık duyduğunu bilmiyorduk.
Really great hair.
Excuse me?
Bu sahnede normalde Thor çekici zaten kaldıramayacaktı ve onu içeri tıkacaklardı. Ama Hawkeye kontrolü kaybedip Thor'u öldürmüş oldu. Çünkü biliyorsunuz ki o sırada Thor'un tanrısal güçleri Odin tarafından geri alınmıştı ve tek okla yitip gitti. Ama saçlarının efsanesi sonsuza kadar yaşayacaktı. Ve Natasha'nın Liv Tyler'ın oynadığı Betty Ross versiyonunun yanına gittiğini gördük. Bruce Banner'ın iki ex aşkını yan yana görmek ilginç bir deneyimdi. Bu arada bu hikayedeki bu kısımlar Universal Stüdyolarının çektiği Hulk filmindendi. O filmin çekildiği zamanlarda Marvel sinematik evrenini kurma fikri henüz yeni oturuyordu biliyorsunuz ve Hulk Marvel'ın elinde bile değildi. O yüzden Bruce Banner'ı oynayan Edward Norton'la 9 filmlik sözleşme falan da yapılmamıştı. Ama daha sonra Marvel Hulk'ı oynamak için Universal'la anlaşınca Kevin Feige bu rol için Mark Ruffalo'yu seçmişti. O yüzden bu bölümde Edward Norton'un Hulk filmini ziyaret ettik ve aynı mekanları, aynı köprüyü ve aynı sahneleri görmüş olduk. Ama bu sefer Hulk'ı Mark Ruffalo versiyonuyla izlemiş olduk. Betty Natasha'ya yardım ederken Banner'ın bir dönem geçici olarak saklandığı Stanley'nin Pizza Salonu restoranın kıyafetlerini gördük. Bu restoranı işleten adamın adı Stanley Lieber'dı bu arada ve bu isim tesadüf değil. Çünkü Stanley Lieber ismi aslında Stan Lee'nin gerçek adı. Bu da dolaylı yoldan bir Stan Lee göndermesiydi diyebiliriz.
Where to, Mr. Lee? Hey, now that's a cameo.
Ayrıca Natasha Banner'ı sakinleştirmeye çalışırken de yine kendini bu evrende de aynı durumda bulmuş oldu.
We're okay, right? I'll get you out of this. I swear on my life.
We're okay, right? I swear on my life, I will get you out of this.
Tabii yine onu Yelena'nın dalga geçtiği klasik pozunu verirken de görmüş olduk.
This thing that you do when you whip your hair when you're fighting with the arm and the hair.
Bu sırada göklerden gelen bir Asgard ordusunu kimse beklemiyordu tabii ki. Loki ve Asgardlılar dünyaya indiğinde artık tüm bunların Loki'nin planı olduğuna ikna olmuş olabilirsiniz. Ama unutmayın ki Thor'un dünyaya düştüğü sıralarda Loki kendini henüz açık etmemişti ve henüz Asgard'ı terk etmemişti. Odin de Odin uykusuna dalmışken, Loki buz kralını öldürmüşken Asgard'ın Loki ile birlikte hareket etmesi anlamsız değil. Çünkü dertleri Asgard'ın prensini kimin öldürdüğünü bulmak ve tabii ki 9 diyarın krallığı olarak Midgard'ı tehdit etmek. Zaten bu sırada Loki kendini Jotunheim'ın haklı kralı olarak tanıtıyor ve hala kibar biri.
Are you going to take that? I'm in the middle of something here.
Ama atalarından kalan sonsuz kışı getiren silahı ateşleyerek ona yakışır bir şekilde Ragnarok'u başlattığını görüyorsunuz. Çünkü mitolojide Ragnarok buz devlerinin dünyaya kış getirmesiyle başlıyor ve Loki de aslında bir buz devi. Ama Lady Sif'in de yardımıyla Fury ile anlaşmış oldular. Çünkü dediğim gibi amaçları Thor'un katilini yakalamak.
<sighs> Wow, he smells like lavender.
Tüm bunlar yanı sıra bu bölümdeki en önemli detay Coulson'ın S.H.I.E.L.D. sistemine giriş şifresiydi.
Steve, Steve, Steve. I heart Steve. 0704.
Wow.
What?
Coulson'ın tam bir Kaptan Amerika hayranı olduğunu, hatta Kaptan'ın yeni kostümünü bizzat kendisinin hazırladığını biliyoruz zaten ama ilk filmdeki ona bakışları birçok meme konu olmuştu hatırlarsanız. O yüzden bu da o meme'lere bir gönderme olmuş.
It's an honor to meet you. Officially. I sort of met you. I mean, I watched you while you were sleeping.
Wait a minute, what the hell?
Natasha sisteme girdiğinde personel dosyalarına giriş yapanları teker teker görmüş oldu ve burada Coulson ve Fury'nin yanı sıra Maria Hill'i ve Alexander Pierce'ı da gördük. Ama Janet Van Dyne'ın orada olması son derece yersiz duruyordu ve anladık ki Janet çoktan ölmüş ama bir şekilde sisteme giriş yapmış. Ondan önce Hank Pym S.H.I.E.L.D'ın içinde Ant-Man projesini hayata geçiriyordu ve karısı Janet'ın bir S.H.I.E.L.D. görevinde kendisini feda ederek yok olduğunu biliyoruz zaten. Ve bunun üzerine Hank Pym S.H.I.E.L.D'dan nefret eden bir adam haline gelmişti ve tüm hayatını karısını bulmayı ümit ederek geçirmişken çocuğuyla hiç ilgilenmemiş ve tek çocuğu olan Hope'la da araları açılmıştı. Ve bu sahnede görüyoruz ki çıplak gözle görülemeyecek bir şey şimdi de Natasha'yı öldürmeye çalışıyor ama Natasha hızlıca bağlantı kurduğu için tüm bunların Hope'la ilgili olduğunu anlıyor tabii ki. Çünkü bu paralel evrende çok mantıklı bir değişken var. Bizim Wasp tüm bunlardan çok önceleri S.H.I.E.L.D'la birlikte çalışmaya başlamış. Çünkü annesi ve babası birer kahraman olan bu kadının yıllar önce S.H.I.E.L.D'ın radarına girmesi çok normal ve Hope babasıyla zaten görüşmüyorken ona bir hayat sunan kişi Nick Fury olmuş. Kesinlikle çok mantıklı bir hikaye. Ama belli ki Hope tıpkı annesi gibi bir görevde ölmüş ve karısından sonra şimdi de kızını S.H.I.E.L.D. yüzünden kaybeden Hank Pym delirmiş durumda.
I've known Hank Pym for a long time. He's no security risk, unless we make him one.
Ve Nick Fury'nin yeni bir kahraman takımı oluşturmasına da engel olmak istiyor ve Yellowjacket kostümüyle çıkıp geldiğinde bu konuda çok başarılı olduğunu anlamış olduk. O sırada henüz Captain America buzdan çıkmamıştı. O yüzden Nick Fury geriye kalan son Avenger olarak Hank Pym'le karşı karşıya gelmek zorundaydı. Ama Fury'nin yedekte beklettiği bir Avenger daha var biliyorsunuz. 90'lı yıllarda tanıştığı Carol Danvers ona bir çağrı cihazı bırakıp gitmişti ve Fury Infinity War'daki gibi bir olay yaşanmadıkça bunu hiç kullanmamıştı. Ama burada artık onu son umut olarak görüyor çünkü birazdan Fury de ölebilir. Zaten Fury'nin Yenilmezler girişimi diye bir konsept tasarlamasının sebebi tamamen Kaptan Marvel'la tanışması ve dünya dışı varlıkların bir gün gelip saldırabileceğini öğrenmiş olması. Kahramanlar ölüyorken ve fesatlık tanrısı çıkıp ortalığı kışa boğuyorken Danvers'ı çağırmak istemesi de çok normal tabii ki. Bu arada Fury'nin oturup düşündüğü restoran Thor'un yiyip içmelere doyamadığı restoranla aynı yer. Ama Fury önce risk alıp Loki ile plan yapmaya gidiyor.
Ve Odin'in kasasını koruyan Destroyer yine Loki'nin emrindeyken karşımıza çıkıyor. Ve mezarlıktaki savaşa geldiğimizde burası Endgame'deki anıt mezarların olduğu yere çok benziyordu. Hank Pym'i görünce gerçekten onun gözünün döndüğünü ve kahramanları acımasızca öldürdüğünü düşünmek gerçekten çok korkunç bir şey. Ve tahmin edersiniz ki Hulk'ı öldürmek öyle pek mümkün bir şey değil. Ve Hulk'ın Pym parçacıkları yüzünden öldüğü sahnede gerçekten çığlık attım çünkü çok saçmaydı. Yani olacak iş değil, resmen Hulk patladı. <laughs> Nasıl olabilir? Gerçekten MCU'da hikayenin böyle ilerlediğini ve her filmin böyle bittiğini bir düşünsenize.
What do you want from me?
You are not the center of my universe.
Yeah,
Oh, God, you're gonna...
Neyse, sonuç olarak bu sırada öğrendik ki Hope Ukrayna'da Odessa'daki bir görevde ölmüş. Daha önce Natasha Shield'ın onu bir zamanlar bir görev için Odessa'ya gönderdiğini ve orada kış askeriyle karşılaştığını ve onun tarafından vurulup canını zor kurtardığını anlatmıştı.
The Winter Soldier. Somebody shot out my tires near Odessa, straight through me.
Ve belli ki Hope'un da bir SHIELD ajanı olduğu bu evrende Natasha yerine Hope o göreve gönderilmiş ama Natasha gibi görevden şanslı dönememiş.
Bye-bye bikinis.
Yeah, I bet you look terrible in them now.
Fury ve Pym kavgalarına devam ederken Fury'nin Hank Pym'i sürekli sinek gibi tokatlaması ve sürekli kahkaha atmasıyla anladık ki bu Fury değil. Bu kardeşinin katilini tokatlamaya gelmiş bir Loki. Aslında bu olaylar böyle yaşanmasaydı Loki sadece bir gün sonra kardeşiyle aynı şekilde dövüşecekti. Bu arada neden Hank Pym bu hikayede bu kadar önemli bir rol oynamış onu da söylemek gerek. Aslında Marvel çizgi romanlarında ilk Avengers takımına bakarsanız Ant-Man ve Wasp'ın aslında ilk orijinal Avengers üyeleri olduğunu göreceksiniz. Hatta ekibin ismini bulan kişi Wasp. Filmlerde de bu iki kahramanı eski kahramanlar olarak bize gösterdiler. Ama aslında ilk Avengers filmi çekilirken senaryoda ilk altılıda Black Widow ve Hawkeye yerine Ant-Man ve Wasp vardı. Yani onlar en başından beri hikayenin çok içindeler ama bu paralel evrende de her şeyi başlatanlar değil, her şeyi başlamadan bitirenler onlar olmuş oldu. Yani tüm detayları geçersek aslında bu bölümün olayı tamamen buydu. Tabii her şeyin üzerine Loki'nin çekip gitmesini beklemediğinizi düşünüyorum. Yenilmezler yenilmişken Loki 9 diyarın kralı olarak tüm dünyaya hükmetmek için harika bir fırsat yakalamış oldu ve bu fırsatı değerlendirdi. Ama son sahnede gördüğümüz üzere kaptan buzlardan çıkmaya artık hazır. Çünkü normalde de haftanın son gününde ona ulaşmışlardı. Ama şimdi diğer ekip orada olmayacak. Sadece orada olacak bir kaptan daha var. Çünkü Carol Fury'nin çağrısını alıp çıkıp gelmiş. Ama Kaptan Marvel dünyayı ele geçirmiş olan Loki'ye karşı kazanır mı kazanamaz mı onu da ben size sormuş olayım. Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum. Bu hafta bence bu kadar yeter. Gayet keyifli bir bölümdü. Ama şimdi isterseniz Instagram'a gelin. Biraz da orada görüşelim. Bu sırada kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı da unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.